Geçelim. Ben şu anda eril enerjinin zihnine kartları seçiyorum. Evet. Buradan 3 tane seçtim. Melek destesinden de. Uzun zamandır kullanmıyordum melek destesini. Fırladı kart ama ben yine de onu almak istemedim nedense. Ve şu anda 3 tane daha kart seçeceğim. Bu mevcuta olsun. Bunları sonradan açacağım. Evet. Şimdi bir de Rumi destesinden de kalbe seçmek istiyorum. Rumi'de daha böyle açık yazdığı için açıkçası hani kalbi daha iyi şeyler verir, daha iyi mesajlar verir gibi hissediyorum. Çünkü Rumi gerçekten hani çok hissiyatla çalışan kartlar, ciddi anlamda daha çok bize yardımcı olabileceğini düşünüyorum kalp açısından ki eril enerjiye baktığım için hani daha çok merak ediyorum açıkçası. Ben de bir dişi olarak bu kart. Bir de şurada var. Evet. Arkadaşlar şimdi zihne geldiğimde gerçekten artık bir dengenin kurulduğu, yani maddi anlamda, manevi anlamda ve bekleme anlamında da gerçekten emeklerin artık tamamıyla hakkının yerine oturduğu ve emeklerin artık tamamen fark edildiği ve bir taraf emekler olup bir taraf, yani maddi manevi aynı şekilde söylüyorum, emeklerin olduğu ve ayrıca bir tarafında gerçekten daha kıymetli bir şekilde, bakın manevi tarafın daha yukarıda olduğunu görüyorum. Burada artık tamamen bir şeylerin farkında olan bir eril, yani artık sizin büyük ihtimal, ben sizden daha çok algılıyorum, sizin ona yaptığınız emeklerin karşılığını daha çok böyle yani dişil enerjinin emeklerine daha çok hakim olan, artık tamam ben emekleri görebiliyorum, maddi ve manevi ayıracak derecedeyim, ikisinin ortasında kalabiliyorum ve ben gerçekten hayatımdaki birçok şeyi düzene sokmaya artık kesinlikle kabullenmiş bir erilim diyen bir eril var burada. Ve bu noktada da gerçekten güzel bir farkındalık görüyorum. Fakat yine de içindeki o muhakemelerin hala bitmediği, bu gerçekten boşanma evresinde olan insanları da gösterebilir. Belki beraberliği olduğunuz eril gerçekten hayatında bir evliliği varsa ya da siz evliyseniz, boşanma zamanındaysanız ya da ilişkisi olmayıp da ilişkisi olanlara dahi bu kart şöyle bir şey getiriyor benim hep benim içimde. Sanki eril artık haklı haksız, niye bilmiyorum ama ben hep bu kartta bunu görüyorum. Haklı haksız artık ki haklı ya da haklının kim olduğunu düşünmeden tamamen ve tamamen sonuca odaklı artık bir şeylerin zihninde çalıştırdığını. Yani ben artık gerçekten o haklı, ben haklıyım, o haksız, ben haksız. Cidden ben bunları tartışmak istemiyorum. Ben artık somut bir şeylere ciddi anlamda hayatımda taşımak istiyorum. Ben artık gerçekten manevi anlamda, maddi anlamda da bir şeylerin dengesine ve farkına vardım. Bu konudan sonra da karşımdaki insanla ciddi anlamda bir muhakeme yapmak istiyorum. Bu artık karşılıklı iç zihninde çalıştırdığı muhakemeyi karşılıklı yapmak istediğini de bana niyeyse hissettirdi. Ve ayrıyeten de burada insanlara karşı da sizle alakalı gerçekten bilgiler topladığı hissi geliyor bana. İnsanlardan böyle bilgi topladığı ve insanlara da artık ben hani ona hazırım diye böyle hissettirdi. İnsanları size gelip bu konuda bir şeyler söyleyebilme ihtimali de yüksek dişi enerjiye. Eril enerjinin söylediklerini taşıma durumu hissediyorum ben burada. Ayrıyeten de eril enerjinin artık bir şeyleri açığa kavuşturmaya çalıştığını, sadece sizin değil insanlara da ayrıyeten bu konuyu gösterme eyleminde, duyurma eyleminde olduğunu görüyorum. Mevcuta baktığım zaman toprak yedilisi iki iyi ekilmiş tohumlar harekete geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Bakın bu geçmişi gösteriyor. Yani burada eril enerjinin gereksiz endişeleri içerisinde olduğunu ve bu konudan kaynaklı da çok geçici bir duraklama yaşadığını, yani size gelme konusunda çok kararsız olduğunu, fakat bu noktada gerçekten şifalandırma noktasında da çok iyi derecede artık her şeyin böyle bilincine varma durumu ki dengede kalmıştı burada da biliyorsunuz ki artık bir şeylerin tamamen yavaş yavaş hani iyi ekilmiş tohumlardan bunu çıkarıyorum. Tamamen kafasında yavaş yavaş oturduğunu ve bu noktada zaten duraksadığını, yani hani bu noktaya gelebilmesi için bir duraklama gerektirdiğini ve bunun da gerçekten gereksiz endişeleri yüzünden olduğunu görüyorum.
Ayrıca parlak yeni fikirler ve ilham havası çıktı bu arada. Bir durumdaki gerçeği görme zorlu bir başlangıç. Yani gerçekten zorlu bir başlangıç yapmak üzere olan bir eril. Çünkü artık dediğim gibi haklı haksızı bırakıp burada bir gerçeği görme durumu var. Ve ayrıyeten de kendine gelen yeni fikirler, işte zihninde oluşan bu muhakemeler sürecinden sonra kafasına yeni yeni oturmuş fikirler ve bu oturan fikirlerin onu harekete geçirme konusunda bir zorladığını ve yani genellikle zor bir durumda olduğunu gösteren bir durum var. Ve ayrıyeten buradaki diğer kartına baktığımda, evet, bakın, ani dikkatini gerektirecek ani bir olay. Zaman önemli, her şeyi dikkatli düşün. Şimdi burada herkese artık tamamen bir ben onu istiyorum, hazırım durumunda olan erilin mevcutta da gerçekten zamanın önemli olduğunu bildiğini ve yani artık zamanın bir şekilde aktığını, kesinlikle bir zaman çalıştığını, kendinden emin ve gerçekten tez canlı olan bu insanın bir şeyleri dikkatli düşünmesi gerektiğini. Yani bu noktalarda tamam çok güzel bir şey yapıyor. Mesela insanlardan bilgi toplaması, insanlara bunu açıklaması, dengede olduğunu bilmesi çok güzel. Fakat bir şeyleri dikkatli düşünmesi gerektiğini gösteren bir şey var. Çünkü zorlu bir başlangıca girecek bu insan. Zorlu girdiği başlangıcın ötesinde de geçmişinde topladığı bu tohumlar nedeniyle bir duraklama yaşadığı ve bu konularda çok gereksiz endişeler yapan bu insanın bir anda harekete bir anda geçmesini bir noktada zamanın hani şey olduğunu, yani zamanın bir duraksama yaşatması gerektiğini, çünkü bunun çok zor bir başlangıç olduğunu söylüyor. Yani mevcutta şu anda açıkçası çok kendinden emin bir insan var ama zihnine girdiğim zaman yine kendinden eminliği var. Yani fakat sadece şu mahkeme konusunda hani artık haklı haksız çok umursamadığını görüyorum. Yani artık her şey olacağına varsın kafasında olan bir eril enerji var. Kalbine baktığımda Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Gerçekten artık bilgileri tamamen topladığını burada da görüyoruz. Bakın şuradaki sembolizmayla buradaki sembolizma bana çok şey geldi. Bakın burada elinde kitap var. Burada para var kadının ya da işte bu karakterin. Biliyorsunuz buradaki dişil olup eril olmasının hiçbir şeyi yoktur tarotta. Cinsiyet yoktur yani. Ve ayrıca burada asa tutmuş, değnek tutmuş. Burada da kuş tutmuş bir şey var. Bana sembolizm olarak aynı geldi. Burada da aynı şekilde gerçekten bu insanın artık tamamen dengeye oturduğunu ve kafasındaki gitmesi gereken ya da yapması gereken şeylerin farkında olduğunu ve ayrıyeten de hangi tarafın, yani maddi durumların mı yoksa karşıdaki insanın mı daha çok onun için ön planda olduğunu artık kararını bilincine varmış ve bu bilgi içinde şu anda hani içinde artık saklama durumunda olan fakat ilerleyen zamanlarda gerçekten açıklama eylemine de girecek olan bir eril var. Kalbinde birçok şeyi gizleyip birçok şeyin bitirdiğini söyleyen. Bu bitirme durumu şey değil. Ölüm kartı çok güzeldir. Çok yeni başlangıçlar yapma durumunda oldu. Burada bir zorlu bir başlangıç söylemişti havası bize. Burada da gerçekten o başlangıcı tamamen artık hayata koyma evrenine geçtiğini görüyoruz. Yani bu ölüm kartı açıkçası bununla ilgili geldi bana. Ve ayrıyetten de işte bu kart gerçekten süper. Zamanın önemli olduğunu bilen ve insanlar artık bu konuda harekete geçen fakat biraz kendinden eminliğini birazcık hani dengelemeniz lazım. Burada ben çok fazla kendinden emin bir eril gördüm. Dengelediğiniz sürece ve bu gördüğünüz gibi dikkatli düşünme sonucundan sonra aşk şarabıyla mest olacaksınız. Yani kalbinizde bu aşka kesinlikle artık onay vermişsiniz. Ve ben burada gerçekten artık tamamen dişil enerjiyi hayatına geçirme konusunda yüksek enerjide bir eril görüyorum. Ve bu nokta gerçekten beni aşırı derecede sevindirdi. Çünkü artık denge, hangi tarafın daha dengeli olduğunu bilen ve ayrıyetten zorlu başlangıcı gerçekten hayatını tamamıyla hani bir noktada yenilemeye çalışan ve ayrıyetten de bu noktadan sonra da kalbinde en sonda kupalarınızı gerçekten aşk adına çok yüksek bir enerjiyle çalışan bir eril görüyorum. Ve gerçekten de bu kendinden eminliğiniz bir noktada beni hani panikletse de bir noktada çok sevindirdi. Çünkü gerçekten artık tutkuyla eylem anlamında gerçekten tutkulu bir derecede artık eyleme geçireceğiniz dönemler var ve bu nokta benim gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü eril artık böyle şey bir eril değil. Hani karşısındaki dişilin ciddi anlamda artık tamamen onun için emek verdiğini, yani emek verdiğini ve bu emeklerin karşılığını verme noktasında ciddi anlamda artık bir şeyleri çalıştırma evresine girdiğini düşünüyorum. Bu arada erilin için ben bir tane daha kart seçmek istemiştim. Onu size şey yapayım, çekeyim. Eril'in şu anda sadece, yani bilmiyorum, bir tane kart seçmek istedim. Niye bilmiyorum. Yani öyle bir içimden geldi açıkçası. Bir şey için değil. Yani açılım için değil.
Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Ben bu kartta hep şeyi hissediyorum. Kimseye gerek duymadan ben kendim zaten sana geleceğim gibi bir durum. Ya büyük ihtimal çekmemin amacı da sanki buydu gibi. Ve burada gerçekten artık hani böyle bu noktada da size erilin birçok şeyleri fark ettirme durumuna girebileceğini de söyleyebilirim. Siz sanki artık bunun ciddi anlamda içinizde hissetmeye başlayabilirsiniz erilin hani bu hareketlerinden kaynaklı. Yani ben hissedeceğinizi kesinlikle düşünüyorum. Ve ayrıca gerçekten erilin şu anki durumu benim çok hoşuma gitti. Evet, yarın da size dişil enerjinin durumuna bakacağız. Yani dişil enerji için kartlarımı kullanacağım, açacağım. Ve gerçekten bugün erile daha çok hani odaklanmak istedim. Evet, şimdi beni dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Gerçekten çok destekleyenleriniz var ve ayrıca sizleri ciddi anlamda çok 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 seviyorum ve gerçekten hepinizin artık tamamıyla şifalanmasını ve gerçekten bu noktada çok yüksek güzel böyle enerjilerle gelmenizi istiyorum. Çok güzel insanlar var aranızda. Çok gerçekten çok hani saygı duyulası, küçük büyük, yaşlı genç demeden hani hepinizin gerçekten ellerinden, gözlerinden gerçekten hani bütün sevgimle öpmek isterim, sizleri kucaklamak isterim ve çok değerli insanlarla tanıştım aranızdan. Onlara da ayrıyetten herkese selamlar olsun. Bütün beni yurt dışından izleyenlere, herkese selamlar olsun. Bu başta söylediğim bu bir takım böyle içimdekiler sizler için geçerli değil. Çünkü siz gerçekten çok güzel enerjilerinizi bana gönderiyorsunuz. Ve ayrıyetten bu açılımı gerçekten beğendiyseniz eril için olan bu söylediklerimi ve siz de bu konuda harekete geçirildiğini düşünüyorsanız beğenmenizi, bana destek olmanızı ve ayrıyetten de kanalıma abone olmanızı çok isterim. Sizleri tekrardan kucaklıyorum ve gerçekten sizler beni sevdiğinizi çok söylüyorsunuz ve ben de gerçekten sizleri seviyorum. Umarım ki birlikte de sizle de bakım yapma durumum olur. Yani bir gün inşallah hep birlikte karşı karşıya geleceğim insanlar da olur diye umuyorum. Ve ayrıyeten de bu arada kişisel açılım istiyorsanız da aşağıya ben Instagram hesabımı yazacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sizlerle birlikte kişisel bakım da gerçekleştiririz. Ve sizleri çok öpüyorum, çok kucaklıyorum. Çok da seviyorum. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.